Himalaya'dan sımsıcak merhabalar. Soğuk kış günlerinde kalbinizi ısıtmaya çok niyetliyiz hanımlar. Fibra Natura Inca diye bir ipimiz var. İpimiz %100 yün. Yünün sıcaklığı, keyfi sizi saracak, sımsıcak ısıtacak. Sadece, sadece zincir ve sadece trabzan tekniğiyle böyle bir hırka yapabilirsiniz. Hırka diyorum ama artık böyle kabanın yerini tutabilecek kalın bir şey oldu bu. Ve diyorum ki hanımlar, şu kısmı atlarsanız, doğrudan giderseniz eşinizle de kombin yapabilirsiniz. Böyle güzel bir çalışma yaptık. Diyorum size hemen, eğer sık iğne biliyorsanız, ki biliyorsunuz, trabzanı da biliyoruz. 6 numara tığımız Fibra Natura Inca yün iplerimiz de hazırsa YouTube kanalımızda buluşmak için sabırsızlanıyorum.
Fibra Natura Inca'yı tercih ettik. Soğuk kış günlerimize böyle bir sıcaklık katacağız. Neden bir sıcaklık katacağız? Gördüğünüz gibi %100 yün bir ipimiz var hanımlar. Örmesi çok zevkli, metrajı yüksek, %100 yün olmasıyla böyle hani evladiyelik bir ürün yapacağız diyebilirim. Sadece yıkamasına dikkat edeceğiz. Çünkü yün ama bizi soğuk kış günlerinde sımsıcak tutacak. Renklerimiz çok geniş. İnternet sitemizden takip edebilirsiniz, görebilirsiniz. Sadece birkaç tane renk aldım. Bugün hırkam için ne yapacağım? Çok fazla renk vardı ama ben şöyle üçünü tercih ettim. Üçünden bir kombinasyon yaptım. Şimdi onu tarif edeceğim. Fakat şöyle bir şey var. Tabii bu yine size bağlı. Fibra Natura Inca'yı aldık. Bu %100 yün ipimizi. Ben yakası için Himalaya'nın kuzucuk ipimiz var. Yakasından böyle tüylü, kürklü bir yaka yapmak istiyorum ama bunu isterseniz hani ilave etmeye de bilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış olan bir şey. 6 numara tığ kullanıyorum bunun için. 6 numara tığımızla birlikte başlıyoruz. Bizi örerken hiç rahatsız etmeyecek ve çok çabuk bitecek bir hırka. Hemen başlayalım. Şimdi ben alıyorum bunu. Zincir çekmeyi herkes biliyor değil mi? Sık iğne yapmayı da biliyoruz. O zaman tamam. Çok basit ama görenlerin aa bu nasıl yapılmış diyebileceği bir hırka. Gerçekten çok basit. Hatta ben bu göstereceğim örneği özellikle erkekler için, yani eşlerimiz için de yapmak istiyorum tekrar. Mesela şu iki renk içinde düşünebilirsiniz. Şimdi göstereceğim örneği bir erkek hırkası ceketvari bir modelde yapılabilir. Şimdi 40 tane zincir çekeceğim öncelikle. Önce siz 40 zincirinizi çekin ama ben farz edin ki 40 zincir çekiyorum. Örneğimizi çabuk göstermek adına daha az zincir çekeceğim. Daha minimal çalışacağım şimdi. Siz 40 zincirinizi çekin. Bu arada bu vereceğim tarif 40 beden için oversize bir model. Hani şimdi böyle gençler de çok seviyorlar ya bol bol büyük büyük giymeyi. Bu da öyle büyük bir model. Zaten hırka diyoruz ama kaban gibi olacak. Yani büyük bir ihtimalle içinde başka kazaklar da olacak. Biraz büyük çalışacağız biz bu modelimizi. Şimdi siz 40 zincirinizi çekin. Ben çekmedim o kadar çok. 40 zincirimizin üzerine ne yapıyoruz? Şimdi bakın. Önce 1, 2, 3, toplam 8 tane. Bu rakam 8'li. 8'i hiç unutmayın. Neden mi? Şimdi söyleyeceğim 8'i neden unutmadığımızı. Bu 4 oldu. Hiç kafanız karışmasın. 8 aklımızda kalsın. 8 güzel bir sayı. Hop, bu 5 oldu. 6. İlk zamanlar birazcık zor olacak ama sonra sadece sık iğne gideceğiz. 7 ve 8. Şimdi 8 tane sık iğne yaptıysak 8 tane zincir çekeceğiz. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zinciri çektim. Aynı yere battım. Battım, çıktım. Ve yine 8 tane sık iğne yaparak bu sıramı tamamlayacağım. Fakat ben şimdi bunu burada tamamlayacağım ama siz tabii 40 tane zincir çektiğiniz için ne yapacaksınız? Bu kulakçıklardan bir tane yapmayacaksınız. Toplam 4 tane olmuş olacak. Şimdi 3, 4 tane bu kulakçıklardan yapalım. 4 bu. 5, 6, 7, 8. Siz böyle devam edin. Bu kulakçıklardan bu sırada 4 tane olacak. Şimdi 4 tane yaptıysak ne yapacağız? Arkamızı çeviriyoruz. Ben şimdi bir tane yaptım ama siz 4 tane yapın. Arkamız yine aynı şekilde sık iğne gidiyor. 1, 2, bu 8 tane demiştik. Diyelim ki 8. Burayı yine arkayı çevirdim. Sık iğnemi yaptım. Şimdi burada bir şey var. Geldim ya bu kulakçığa. Şuraya batmıyorum. Şuna ve şuna şöyle ikisini birleştirip tek bir sık iğne yapıyorum. Tekrar göstereyim. Şimdi sık iğne batarak gitmiştim ya. Böyle batmak yerine şunu ve şunu aldım. İkisini birleştirdim ki bu kulakçık böyle kocaman kulak gibi durmasın, düzgün dursun diye. İkisini birleştirdim. Ve buradan yine normal sık iğne 8 tane devam ediyorum. Bu sıramı tamamlıyorum. Şu kulakçıklardan ilk sırada sağ ön için konuşuyoruz ya da sol ön için, işte önlerden bir tanesi için. Toplam 8 tane kulakçığımızı yapmış olmamız gerekiyor. Sadece sık iğne ile bunu tamamlıyoruz. Çok basit, hiçbir şey yok. Bunu tamamladıysak eğer ne yapacağız? Diğer rengimize geçeceğiz şimdi.
Üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramız için ben rengimi değiştirdim. Böyle şimdi 8 tane sık iğnemizi yaptığımızı düşünüyoruz. Geldim. Hani şu kulak vardı ya, şurada bir tane kulakçık. Evet. Tam oraya batıyorum. Onun üstüne yine 8 tane zincir çekiyorum. Çok basit bir örnek ama görenlerin "Aa, bunu siz mi yaptınız" diyeceği bir örnek. Kaç tane oldu konuşurken? 5, 6, 7, 8. Bir tane daha kulakçık yapıyorum. Ve aynen sık iğne yapmaya devam ediyorum. Aslında birinci sırada yaptığım şeyin aynısını yapacağım şimdi. Bakın ne yaptım? Şöyle iki tane kulakçık oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunlar böyle kulakçıklar böyle devam ettikçe her bir kulakçığı bir diğerinin içinden geçireceğiz. Ve şöyle bir saç örgüsü elde edeceğiz. Böyle bu şekilde ilerliyoruz. Her ilerleyişimizde de şunu tekrar göstermek istiyorum. Hani bu kulakçıkları yapmıştık ya. Şöyle bakın, aslında bunlar böyle. Her ilerleyişimizde bunların böyle böyle sonuna kadar, hırkamızın bitişine kadar şöyle içlerinden geçirerek devam edeceğiz. Ne yaptım? Her birini bu şekilde içinden geçire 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 devam ettim. Ve bakın böyle bir çalışma oldu. Muhteşem görünüyor değil mi? Diyorum ya, ben bunu erkeklere bir ceket için de çok uygun buldum. Şuraya kadar gittim. Şurada bakın, şurada bir sıra daha sık iğne yaptım ve her birinin içinden geçirmiştim ya, o sık iğneyle bunları sabitledim artık. Sık iğneyle sabitlendi. Ne oldu? Sıra geldi. Şimdi şuradaki bizim bu hanım beğendi. Neydi? Hanım dilendi, bey beğendi motiflerimize canlılık katacağız birazcık turuncuyla. Şimdi motifimize geçiyoruz. Motifimizle ilgili olarak önce sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkanın üzerine şöyle 3 tane trabzan yapıyoruz. Şurada 2 tane zincirim var. Zincirleri burada çok büyük tutmayalım hanımlar. Çünkü bu bir kaban gibi olacak. Çok delikli olmasını istemeyiz. 2 tane zincirim var. 2 zincir aralıklarla şuraya 4 tane şundan yaptık. Sonra hemen üzerine geliyorum. Şuralarda 2 tane zincir var. Buralarda bir tane zincir var. Bakın ipimiz çok kalın. O yüzden sanki hani delikler büyük gibi duruyor. Ama öyle değil. Şu ikililerin arasında 2 tane zincir, birlilerin arasında bir tane zincir olmak üzere şöyle motif oldu. Şimdi önemli olan şu, bu iki motif bizim göğsümüzün üstüne geliyor. Şimdi ona göre ölçüyü belirlememiz lazım. Şu kadar da koltuk altımız için mesafe kalıyor. Koltuk altı girintisi kalıyor. Sonra bunun üzerine aynen yine ilk yaptığım gibi devam ettim. Şurada yine 8 tane boşluk bırakıp şuradaki örneğimden devam edip parçamı bitirdim. Özellikle dikkat etmem gereken şey, dediğim gibi şu motifler şurada koltuk altımıza hani boşluk kalacak şekilde ayarlandı. Bir de şuradaki yakamızın boşluğunu Bırakacak şekilde ayarlandı. Bunun aynısının tam asimetriğine bir tane daha yapıyoruz ve bakın biraz büyük demiştim size, bu bir kaban olacak ve bu şekilde ön kısmımızı bitiriyoruz. Bu isteğe bağlı olarak yakada ben şöyle bir kürklü yaka tercih edeceğim ama dediğim gibi siz normal erkek yakası gibi, gömlek yakası gibi yakada örebilirsiniz. Onu da ayrıca tarif edebiliriz. Şimdi bunun arkası için sadece trabzan, kolları için dümdüz trabzan yapacağım. Hiçbir şey yok, tarif edilecek hiçbir şey yok. Dümdüz trabzan yapacağım. Şu rengi tercih ettim ama isterseniz bunu veya bunu da kombin olarak siz tercih edebilirsiniz. Bunun modelinin kolları ve arkası dümdüz trabzan gidecek.